Uludağ Üniversitesi'nin kulüplerinden biriyle beraberiz şimdi. Sualtı Kulübü, yani USAT arkadaşlarımız çok güzel şeyler yapıyorlar suyun altında.
Uludağ Üniversitesi Sualtı Topluluğu Organizasyon Sorumlusu Koray Yaman, kulüpleri USAT'ın kuruluşunu ve aktivitelerini Kampüs Magazin'e anlattı.
USAT bin dokuz yüz doksan dört yılından beri çok aktif olan bir kulüp. Üniversitemizin en aktif topluluklarından birisi diyebilirim size. Bu yıldan beri çeşitli etkinlikler, aktiviteler, projeler, dalış gezileri düzenleyen bir kulüp. Yani düzenli olarak ayda bir dalış gezileri, dalış gezileri yapıyoruz. Kaş'a, Antalya, Bodrum, Marmaris, Fethiye, aklınıza gelebilecek bütün kıyı şeridini dolaşmaya çalışıyoruz.
Uludağ Üniversitesi Sualtı Topluluğu ünlü isimlerin de yer aldığı Sualtı Günleri düzenliyorlarmış.
Sualtı günleri yapıyoruz. Ee, örnek olarak afişlerini gösterebilirim arkada. on yıldır yapıyoruz biz sualtı günlerini. Bu sene on birincisini düzenleyeceğiz. Peki sualtı günleri nedir? Ee, su altına gönül vermiş ünlülerin, tanınmış kişilerin gelip sunum yaptığı, e, onun dışında bir gün boyunca diğer üniversitelerin sualtı topluluklarından konuk olarak gelen misafir öğrencilerle temizlik dalışları, fotoğraf yarışmaları, sualtı fotoğraf yarışmaları yaptığımız bir proje.
Koray Yaman, engelli üniversite öğrencilerinin de yer aldığı USAT'ın son projesini ekibimizle paylaşıyor.
Engelli üniversite öğrencilerine de dalış eğitimi verdik. Artık biz dalmak özgürlük turu e, yapmıyoruz. Şöyle yapmıyoruz. Bu zamana kadar dalmak özgürlük turu yaptık. Birçok e, üniversite bizden örnek alıp bu projeyi gerçekleştirdiler. Biz dalmak özgürlük turun biraz daha kapsamlı halini gerçekleştirmeyi düşünüyoruz bu sene. O da Uludağ Üniversitesi'nin altı öğrenci topluluğuyla birlikte bir otelde kamp şeklinde dalış, binicilik, fotoğraf, e, balıkçılık vesaire bu tip topluluklarla birlikte engelli çocuklarla e, güzel bir kaynaşma ortamı yaşamayı planlıyoruz.
USAT'ın dalış eğitmeni Barış Eker, dalışın olmazsa olmazlarını sıralıyor.
Öncelikli olarak bizim temel ekipmanlarımız var. E, maske, palet, şnorkel olmak üzere. Onlar olmadan dalışımızı gerçekleştiremiyoruz. Onun haricinde de scuba ekipmanlarımız var. Onlar da tüp, regülatör ve e, B C D ol- olmak üzere üç çeşit. İsterseniz ben e, maskeden başlayayım biraz. İşte suyun altında görüşümüzü sağlıyor. Daha net bir şekilde görmemiz için ara, gözle su arasında hava boşluğu olması lazım. Onu da maskemiz sağlıyor. İçine su almayarak kapalı bir şekilde. E, paletimiz aşina, herkes e, biliyordur büyük ihtimalle.
Suyun altında ilerlememizi sağlıyor. Ee, daha e, el kol biraz e, yorucu olabilir. Biz palet yardımıyla, güçlü bir palet vuruşuyla daha rahat bir şekilde ilerliyoruz. Daha az enerji, enerji harcayarak. Onun haricinde e, scuba ekipmanlarımıza geçelim isterseniz. E, scuba ekipmanlarımızda daha çok aynen insanların göremediği, da bilmediği e, ekipmanlar.
Tamam, vereyim istersen sana.
Bunlar da bizim tüplü dalış yapmamız için gerekli olan ekipmanlarımız. Kesinlikle gerekli olan ekipmanlarımız. Üç, üç temel ekipmanımız.
Barış Eker dalış kıyafetlerini giyiniyor ve neler yapılması gerektiğini açıklıyor.
Bedenime uygunsa uygunmuş.
Evet.
Bir dakika, şu cildini alalım.
Bunların hepsinin galiba takılmak için ayrı ayrı aşamaları var.
Evet, takılmak için ayrı ayrı kilitleri var. Ekstra güvenli bir spor. Çoğu zaman hani halk dilinde şey vurgun olayları falan bahsediliyor. Riskli bir spor olarak bahsediliyor ama biz bunu aşmaya çalışıyoruz Uludağ Üniversitesi Sualtı Topluluğu olarak. Ekstra güvenli bir spor.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi e, vücudumuza taktıktan sonra şurada kayışları var. Kayışlarını e, tam vücudumuza oturması için, suyun altında böyle sağa sola yalpalamaması için bunları iyice sıkıyoruz. Daha sonra ön tarafında cırtı var. Cırtını da güvenli bir şekilde bağladıktan sonra bir de üstünde klipsi var. Klipsini taktıktan sonra denge yeleği eğer bedenimize uygunsa bizim vücudumuza e, güvenli bir şekilde oturuyor.
Hı hı. Bunu bu sefer nasıl kullanıyoruz?
Bunu e, e, tüpten gelen havayla, ben az önce zaten ağzımla şişirdim. Böyle ağızla şişirmekle uğraşmıyoruz. Daha çok e, tüpten gelen havayı e, şuradan bir kampçı yöntemiyle bağlayıp çok rahat bir şekilde şişiriyoruz. Bu şişirme ve indirme butonu olarak da düşünebiliriz.
Dalışın güvenilir bir spor olduğunu dile getirirken tüpün su altında nasıl kullanıldığını uygulamalı gösteriyor.
Tüp dediğim gibi kırk beş dakika elli dakika bize suyun altında yetiyor. Ama tüpün içindeki hava dedim basınçlı basınçlı bir şekilde biz bu havayı soluyamayız. Solum, soluruz ama zor olur. Yani bir barajdan, hızlı bir akan barajdan böyle ağzınızı açıp su çekmek gibi olur. Ee, bu basınçlı havayı soluyamadığımız için de ekstra bir malzememiz daha, malzememiz daha var. İsmi de regülatör. Ee, Türkçesi zaten düzenleyici, düzenler anlamında. Ee, tüpteki basınçlı olan havayı bizim soluyabileceğimiz şekilde atmosfer basıncında düşürüp e, rahat bir şekilde solumamızı sağlıyor.